Bana doğru yürüyordu. Gölge Kael. Gözleri karanlıktı ama içimde bir şeyi tetikliyordu. Bütün bastırdığım taraflarım, korku, kibir, suç, bencillik hepsi onda kilitlenmişti. O konuştu. "Senin yerine ben dönerim. Ruhun artık fazla yorgun Kael. Dünya seni unuttu. Sen de onu bırak." Bir karar verdim. Eğer bu karanlık bir denge arıyorsa ve bu denge benim parçalanmış ruhumdan oluşuyorsa, geri dönmek için gölgemi bırakacaktım. Tüccar sustu. Karanlık titredi. Zaman büküldü. Ve sonra her şey düştü. Boşluğa, sonsuzluğa ve içimde yankılanan tek şey şu oldu. Takas kabul edildi. Gözlerimi açtım, bedenimdeydim. Ama bir şey farklıydı. O da sessizdi.